Örneğin otobanların olduğu, otoyolların olduğu, yani egzoz gazının çok olduğu, trafiğin çok olduğu alanlardan uzak durmanız lazım. Eğer akciğerle ilgili bir probleminiz hava kirliliğiyle bağlantılı kronik bir süreç olabilir bu veya hava kirliliği dışında ortaya çıkmış bir rahatsızlık olabilir. Örneğin akciğerinizle ilgili bir kanser ameliyatı oldunuz, tedavisi oldunuz veya astım tanınız var veya alerjik riniti, alerjik hava yolları bulunan çocuklarınız var. Öncelikle yaşam biçiminize dikkat edeceksiniz. Şimdi hava kirliliği aslında kronik bir süreç. Hem dış ortam hem iç ortamda biz zehirlenebiliriz. Ama şu anda konuştuğumuz şey özellikle kışın da sebep olduğu, ısınma gibi özel durumların da ekleme yaptığı akut durumlar. Şimdi bir kere maruziyeti azaltmak lazım. Bunun için başlangıçta herhangi bir akciğer probleminiz varsa, konmuş bir tanınız, geçirilmiş bir hastalığınız, örneğin otobanların olduğu, otoyolların olduğu, yani egzoz gazının çok olduğu, trafiğin çok olduğu alanlardan uzak durmanız lazım. Yine tren istasyonlarında, yine eğer yaşadığınız alanda bir termik santral varsa, biraz garip gözükebilir ama bu bir realitedir. Çok sigara içilen alanlar, bunlardan uzak durmanız lazım. Yani evinizin, yerleşim şartlarınızın biraz daha hava kirliliğine sebep olan nedenlerden, fabrikalardan, trafik gazlarından uzakta olması lazım. Temiz havaya açık ortamlar olması lazım. Onun dışında da yakıt seçiminizde, ısınma koşullarınızda çok dikkatli olmanız lazım. Yemek koşullarınız, yemekle ilgili kullandığınız gazların nasıl olduğunun doğru seçilmesi lazım. Ancak bunlar daha kronik süreci ifade eder. Örneğin ısınma uğruna kullandığımız düşük kalorili kömürler var ve bunlar çok toksik bir madde olan sülfür gazı salgılıyorlar. Son derece irritan, zaten şehirde de fark ediyoruz. Değişik bir koku, keskin bir koku, aa kötü kömür falan diyoruz. Bunlardan uzak durmamız lazım. Yani doğru yakıt bizim ömrümüze hükmeden bir şey. Küçük yararlılıklar bizim ömrümüzü etkileyecek problemlere sebep olabilir. Trafik şartlarından, kalabalıktan ve özellikle yakıtla ilgili seçimlerimizde dikkatli olmaktan kaçınmayalım, özen gösterelim diyorum. Daha detaylı bilgi edinebilmek için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. İyi günler, sağlıklı ömürler diliyorum.